Kıymetli protokol, değerli misafirler, değerli veliler. Yıldırım Belediyesi olarak sizleri burada ağırlamaktan mutluluk duymaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Kütüphaneden Kampüse projemizde Yıldırım Belediyesi olarak sizlerin yanında olmaktan çok mutlu ve gururluyuz. Bizler kampüse giden yolun kütüphaneden geçtiğine inanıyoruz. Bu sebeple başlangıcını bugün yapacağımız, sınava kadar ve tercih döneminde aktif olarak yanında olacağımız yolculuğumuzun ilk konuşmacısı hepinizin yakından tanıdığı Gri Koç Gökhan Müftüoğlu olacak. Kendisine huzurlarınızda hoş geldiniz diyorum. Kıymetli misafirler, açılış ve selamlama konuşmalarını yapmak için Yıldırım Belediye Başkanım Sayın Oktay Yılmaz'ı kürsüye arz ediyorum.
Kütüphaneden Kampüse projesinin tanıtım toplantısında hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli kardeşlerim, medeniyet yıkımı varsa ilk hedef yine kütüphaneler olmuştur. İslam medeniyetinin parlak yıldızı Endülüs, bilimin başkenti vasfını kazanırken de kaybederken de işin merkezinde yine kütüphaneler vardı. Tam da bu noktada kütüphaneler ile tarihe uzanan köprüler kuruyor, coğrafyalar arasında kavşaklar inşa ediyoruz. Ev ortamında ders çalışma imkanı sunduğumuz kütüphanelerimizden binlerce gencimizi hamdolsun üniversitelere yerleştirdik. Göreve geldiğimizden bu yana ilçemize kazandırarak Bursa'nın dört bir yanından misafir ağırladığımız kütüphanelerimizin bugün yetmiş beş bin beş yüz otuz yedi aktif üyesi bulunmakta. Hizmete sunduğumuz bu mekanlarda Türkiye yüzyılında söz sahibi olacak bir bireyler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Kıymetli gençler, bugün üniversite hayali kuran genç kardeşlerimiz için onları başarıya götüreceğine inandığımız Kütüphaneden Kampüse projesinin startını veriyoruz. Yıldırım Belediyesi olarak geleceği tem-, geleceğin teminatı gençlerimiz için maddi manevi her türlü imkanı sağlıyoruz. Yıllardır da bu birlikteliğimizin meyvelerini topluyoruz. Eğitim programından faydalanmak isteyen öğrencilerimiz Enler Kulübü'ne üye olacak. Ayrıca Enler Kulübü üye kartına sahip gençler belediyenin sosyal tesislerinden de yüzde on beş indirimli faydalanabilecek.
Gençlerin akademik gelişmelerine katkı sağlamak amacıyla her ay düzenli şekilde deneme sınavları yapacağız. Çözemediği soruları alanında uzman eğitmenlerle bir araya gelerek çözüme kavuşturacaklar. Yine üniversite sınavına yakın bir tarihte gerçekleştirecek konu anlatım programına dahil olabilecek. Gençlere meslek tanıtımları yaparak doğru meslekleri tercih etmeleri için Türkiye'nin öncü üniversitelerini yerinde görerek üniversite imkanlarını öğrenme fırsatı bulacaklar. Ayrıca ebeveynlerine dönük de yapacağımız eğitimlerle evlatlarının üniversite sınavlarına hazırlık süreçlerinde onların da sizlerin yanında olmasını amaçlıyoruz. Bir kez daha tekrar ediyorum ki gençler, siz yeter ki isteyin. Sizleri desteklemeye, başarı hikayelerinizi yazarken sizlerle birlikte yürümeye bugüne kadar var olduk. Bundan sonra da var olacağız. Sevgili kardeşlerim, bizim gençlik konusunda bir kızıl elmamız var. Biz zevki selim sahibi bir gençlik istiyoruz. Yani sanatla, kültürle, estetikle zirvede bir gençlik istiyoruz. Biz akli selim bir gençlik istiyoruz. Biz aklı selim bir gençlik istiyoruz. Yani ilimde, fende, teknikte, tefekkürde ileri bir gençlik istiyoruz. Meşhur bir yazarın hep denedin, hep yenildin. Olsun, gene dene, gene yenil, daha iyi yenil. Sözü kulağımıza küpe olsun. İşte bunun için denemekten hiç bıkmayan, her yenilgisini daha iyisini yapacak tecrübeye dönüştürüp hedeflediği zaferin basamağı haline getiren ve nihayetinde Allah'ın izniyle tuttuğunu koparan bir gençlik lazım. Bugün o gençliği de karşımda görüyorum. Şeyh Edebali'nin ey oğul sabretmesini bil. Vaktinden önce çiçek açmaz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. İşin ağır, işin çetin. Allah yardımcın olsun. Güçlüsün, kuvvetlisin, akıllısın.
Yıldırım Kaymakamı Sayın Metin Esen'i kürsüye arz ediyorum.
Kıymetli Belediye Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcımız, okullarımızın değerli yöneticileri, öğretmenlerimiz, sevgili gençler, basınımızın değerli mensupları, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Başlangıçta gençlerimiz için e, sıcak bir ortam, nezih bir çalışma ortamı, e, evde, e, kendi evinde her adımı kapsayacak e, bir projeye dönüşmesinin mutluluğunu yaşıyoruz.
Bugün aramızda bulunan üniversite yolculuğumuzda siz değerli öğrencilere ve velilere son derece önemli bilgiler verecek olan Gri Koç Gökhan Müftüoğlu'nu kuvvetli alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum. Kendisine program başlamadan önce ufak bir hediye takdimimiz olacak.
Mezunlar için kritik bir kaç hafta vardı ya? Kaç ay vardı? dört ay on altı gün, kaç saat? <laughs> on birinci sınıf bu konuda bir tık daha rahat ama çok da rahat değiller diye düşünüyorum ama arka planda geliyorlar.